Merhaba arkadaşlar, ben Özel Kanyon Anadolu ve Fen Lisesi Matematik Öğretmeni Barış Çelikkan. Geçen dersimizde çokgenleri işlemiştik. Bu dersimizde de dörtgenlerle ilgili konulara bir bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman herhangi üçü doğrusal olmayan dört noktayı birleştiren dört doğru parçasının oluşturduğu kapalı şekle dörtgen denir. Bu dörtgende dört kenar, dört köşe, dört iç açı, dört dış açı vardır. Fakat köşegen sayısı iki tanedir. Şekilde AC ve BD dörtgenlerin köşegenleridir. Şimdi dörtgenlere baktığımız zaman iki tane dörtgenimiz var. Dış bükey ve iç bükey dörtgen. Her bir iç açısının ölçüsünün 180 dereceden küçük olan dörtgenlere dış bükey dörtgen diyebiliriz. Ya da şöyle diyebiliriz. Dış bükey dörtgenin içinden herhangi iki nokta aldığımız zaman bu noktaları birleştirdiğimizde dörtgenin içinde kalıyorsa bütün noktalar, bu dış bükey dörtgendir. İç açılarından birinin ölçüsü 180 dereceden büyük olan dörtgene iç bükey dörtgen denir. Ya da bir dış bükey dörtgende olduğu gibi herhangi iki nokta aldığımızda bu iki noktayı birleştiren bir doğru çektiğimizde doğrunun bir kısmı dörtgenin dışında kalıyorsa biz buna iç bükey dörtgen diyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. İç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Soruya bir bakalım. Şimdi bir ABCD dörtgeni var. Bu dörtgenin iç açılar toplamı 360 derecedir. Şimdi toplayalım. 2x artı 3x artı 6x artı 4x eşittir 360. 6, 10, 13, 15x 360 ise her tarafı 15'e böldüğümüzde x 24 geldi. Bize ABC açısını sormuş. Yani 3x'i sormuş. 3 çarpı 24'ten B açısının ölçüsünün 72 derece olduğunu görüyoruz. İç açıların toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi.
Devam edecek olursak, bir dörtgenin dış açılar toplamı da 360 derecedir. Yani hem iç açılar toplamı hem de dış açılar toplamı ikisi de 360 dereceydi. Ve burada şunu da unutmuyoruz. Bir iç açıyla bir dış açının toplamı yine her zamanki gibi kaç derece yapıyor? 180 derece yapıyor. Şimdi sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar burada dış açımız 3x, dış açımız 70, dış açımız 4x ve buradaki dış açımız da 80 derece. Eşittir dış açılar toplamı kaç derece demiştik? 360 derece demiştik. Şimdi x'leri topladık. 7x artı 70 ile 80'i topladık. 150. 7x eşittir 210 sa x buradan 30 derece geldi. Bize nereyi sormuş? B, C, D. B, C, D açısını, yani bize buradaki alfa açısını sormuş. X'imiz kaçtı? 30'du. 4x'imiz kaç yaptı? 4 kere 30'dan 120 yaptı. Bir iç açıyla bir dış açının toplamı 180 yapacağına göre alfamız 60 derece yapar. O zaman burada dörtgenlerin iç açılar ve dış açılar toplamının ikisinin de 360 derece olduğunu unutmayalım. Konuya devam edelim. Bir dörtgen var. ABCD dörtgenimiz var. Şimdi buraya bir kural yazalım. Kolaylık olsun. Bu kuralda bizim için en önemli yer A açısının ve B açısının açıortay olması gerekiyor. A açısıyla B açısı açıortay olduğu zaman P açımız yani alfa, D açımızla C açımızın toplamının nesine eşittir? Yarısına eşittir. O zaman biz bu kuralı burada uygulayacak olursak A açısı ve B açısı açıortay olduğu için X 125 artı 85 bölü n eşittir 2'ye eşittir. O zaman buraya baktık. Topladım burayı. Ne yaptı arkadaşlar burası? 210 bölü 2'den 105 derece yaptı. Tekrar ediyorum. Buradaki kuralın olabilmesi için burasının açıortay olması gerekir. Devam edecek olursak. Şimdi buraya baktığımız zaman burada da C açısının ve A açısının ne olduğunu görüyoruz? Açıortay olduğunu görüyoruz. O halde burada da biraz önceki kural gibi kendimize bir kural yazacak olursak, buradaki C açısının ve A açısının yine ne olması gerekir? Bir açıortay olması gerekir. O halde burada açıortay olduğu zaman alfa açısını bulmak istiyorsak alfa açısı D açısından C açısını çıkartıp 2'ye böleriz açıortay olmak şartıyla. O zaman X'e bakalım. Yandaki kural gereği büyükten küçüğe çıkartalım. Buraya o sebepten mutlak değer koyduk. 110 eksi 60 bölü 2'den sonuç ne geldi arkadaşlar? 50 bölü 2'den 25 derece geldi. Buradakilerin de ne olması gerekir? Birer açı ortay olması gerekir. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi konuya devam edecek olursak, burada şöyle bir kural vermiş arkadaşlar. Bir ABCD dörtgeni verildiği zaman buradaki A ve C iç açısı, Y ve T diğerlerinin nesi? Dış açısı. Demek ki karşılıklı iç açılar toplamı diğerlerinin karşılıklı dış açılar toplamına eşittir. Bunun sebebi iç açılar ve dış açıların toplamının 180 derece gelmesinden kaynaklı. O zaman buradan şunu da diyebiliriz. B ile D'nin toplamı X ile Z'nin toplamına nedir? Eşittir. İç açıyla dış açının toplamının 180 derece olmasından kaynaklı. Yani bütünler açı olması gerekiyor. Şimdi o halde devam edelim. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar Bir dörtgen vermiş. Şimdi dörtgenler aslında üçgenlerden de çözülebilir. Şimdi biz bu ABCD dörtgeninin C köşesinden yukarıya doğru birleştirdiğimizde kendimize bir L aldığımızda burası 90 derece, 90 derece var, 40 derece var. Buradaki açıyı düşünelim. Şimdi buradaki ABL üçgeninin iç açılar toplamını düşündüğümüzde alfa artı 40 artı 90 eşittir 180 derece ise buradan alfa kaç derece geldi? 50 derece geldi. Şimdi buraya baktığımız zaman alfayı bulduk 50 derece. Yine üçgenlerden gidecek olursak iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu için x ile 50'nin toplamı 135 olacağı için x buradan 85 derece geldi. Tabii biz bunu dörtgenlerin iç açılar toplamından da faydalanarak yapabiliriz. Üçgenlerden de faydalanarak yapabiliriz. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa oradan yapabilirsiniz, sorun yok. Devam edelim. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar bir ABCD iç bükey çokgeni D. A, B ve D'nin toplamı X'e eşittir. Biz buna aslında bumerang kuralı da diyebiliyoruz. A'nın, B'nin ve D'nin toplamı neye eşittir? X'e eşittir. Şimdi bu kuralla ilgili bir soru varsa bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada bir açıortay var. Buradaki açıortayı kendimiz harflendirelim. AA diyelim. Burada da bir açıortay var. Buradaki açıortayı da harflendirelim. BB diyelim. Şimdi buradaki A, B, C ve D'ye baktığımızda 2A artı 2B artı 20, bunların toplamı biraz önceki kuraldan dolayı 120 derece. 2A artı 2B eşittir 100 ise her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A, B'nin toplamı kaç derece gelir? 50 derece gelir. Şimdi biz buradaki A ile B'nin toplamına baktık. A, B, E üçgenine bakacak olursak A, B, E üçgenine baktığımız zaman iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. A artı B artı A, B ve X'in toplamı kaç derece? 180 derece. A ile B'nin toplamını bize 50 derece verdiğine göre X buradan 130 derecedir. Açıortaylar varsa harflendirdikten sonra sorunun çözümü aslında daha basit oluyor. O zaman konumuza devam edelim. Şimdi dörtgenlerde uzunluk işlemlerine baktığımız zaman arkadaşlar burada bizim için önemli olan noktalardan biri köşegenlerin dik kesişmesi. Eğer ki köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Bu aslında Pisagor bağıntılarından geliyor. Şimdi buna baktığımız zaman 90 kesişmiş. A kare artı C kare, D kare artı B kare eşit. Ve aynı şekilde bir iç bükey çokgen aldığımız zaman indirdiğimizde köşegeni A ile C'nin toplamı B ve D'nin toplamına eşittir. Buradaki en önemli durum köşegenlerin ne kesişmesi? Dik kesişmesi. Şimdi konuyla ilgili bir örnek yapacağımız zaman buraya baktığımız zaman AC köşegeni ile BD köşegeni nasıl kesişmiş? Dik kesişmiş. O halde biraz önceki kuralda öğrendiğimiz gibi karşılıklı kenarların kareler toplamı 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi ve x'in karesinin toplamına eşit. 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64, 2x kare 100 eşittir 2x kare. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x kare eşittir 50 ise karekökünü aldık her tarafın. X eşittir karekök içinde 50 yaptı. Bu da aynı zamanda 5 karekök 2'ye eşittir. Köşegenler 90 derece kesiştiği için karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Şimdi baktığımız zaman bir iç bükey dörtgen vermiş. İç bükey dörtgende yine baktığımızda burası 90 derece kesişmiş. O halde yine aynı şekilde uyguladığımız zaman 9'un karesi artı x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 7'nin karesine eşit. Şimdi 81 artı x kare eşittir 36 artı 7'nin karesi 49. 81 artı x kare eşittir. Topladığımız zaman burası 85. X kare eşittir 4 ise x eşittir karekök içindeki 4'ten dışarıya 2 olarak çıkar. Buradaki iki özelliğe dikkat ettiğimizde köşegenler dik kesişmektedir. Şimdi arkadaşlar bu konularla ilgili sorularımızı, alıştırmalarımızı çözelim. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.